Merhaba arkadaşlar. Java derslerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugün klavyeden değer almayı göreceğiz. Geçen dersten kalan kısmı silelim. Şöyle. Klavyeden değer almak için scanner nesnemizi tanımlamamız gerekiyor. Şuraya değer alma diyeyim. Açıklayıcı olsun. Diyeyim. Int şeklinde tanımlayalım. Şurada şöyle bir hata alacaksınız. Başta yazmadıysanız. Alt Enter diyerek kısa bir şekilde şurada dördüncü satırda import Java util scanner tanımlamanız gerekiyor ki değer alabilirsiniz. Integer için önce bakalım. Sayımız olsun. Sayıya bu sefer değer vermeyelim. Klavyeden alalım sayıyı. Şu şekilde alacağız. Buraya bir ekran çıktımız yazalım. Ne yazalım? Bir yazılacak sayıyı girelim olsun. Şunu şöyle daha düzgün oldu. Devam edelim. Sayımızı sayı eşittir neydi? Değer alma diye tanımlamıştık. Şuraya aynısını yazıyoruz. Nokta. Şurada seçenekler çıkacak. Bizim sayımız integer olduğu için next int şeklinde seçmemiz gerekiyor. Şöyle bir hata aldık. Düzeldi şimdi. Sonra ekrana sayımızı yazdıralım. Şu şekilde yazalım. Klav sayı, alınan sayımızı şu şekilde dışarı artı yazıp neydi? Sayımız sayı ismini vermiştik. Şuraya sayı dediğimizde ekran çıktığımızı görelim nasıl oluyor. Ekrana yazacak sayı giriniz diyor. elli sekiz yazalım. Klavyeden alınan sayı elli sekiz. Tekrar run edelim.
Farklı bir sayı girelim. seksen beş. Enter'a bastığımızda klavyeden alınan sayı seksen beştir. Mantığı bu kadar aslında. Sadece integer için de değil. Mesela double için bakalım. Double için bakalım. Mesela run edelim. Ekrana elli sekiz nokta beş yazalım. Hata aldık. Sebebi şurada next int olduğu için. Ben buraya next int dememem lazım. Next double demem lazım. Şurası diyor ki kısacası sen integer değerinde bir sayı alıyorsun ama yukarıda sayıyı double olarak tanımlamışsın. Şunu silelim. Hatanın düzeleceğini göreceksiniz. Next. Şurada seçenekler çıkıyor zaten. Next double seçelim. Run edelim tekrar. elli sekiz virgül beş girelim. Klavyeden alınan sayı elli sekiz buçuktur. Kodum doğru çalıştı. Şimdi de string için bakalım. String için nasıl yapacağız? Da şöyle yazalım. Double silelim mesela şurayı. Şurayı sileyim, şu satırı komple. String isim yazalım ekrana. Ekrana yazacak ismi giriniz. Şuraya isim yazarsam kodun hata aldığını göreceksiniz. Sebebi double'da olduğu gibi. String'de de next'i kullanıyoruz. Yani sadece şu double kısmını silsem de hata düzelecektir. Klavyeden alınan isim, şuraya da string'imizi ne olarak tanımlamıştık? İsim. Şuraya da isim yazacağız. Şöyle bir boşluk koyalım daha net olsun. Run edelim. Mehmet yazalım ekrana. Run ettiğimizde klavyeden alınan isim Mehmet'tir. Şurada şunu da görmenizi istiyorum. Bu satırı mesela silelim. Hatta keselim. Şöyle keselim bu satırı.
Şurada şunu da silelim. Yani kod fazlalığına, kod fazla satırına gerek yok. Yani şu şekilde yapabilir, tanımlayabilirdik. Şu şekilde. Run ettiğimizde tabi kodun şurada şöyle bir hata oldu. Şunu durdurayım. Şöyle yapalım. Tek tek görelim maksat. Mehmet yazalım. Klavyeden alınan isim Mehmet'tir. Klavyeden alma mantığı da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.